Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün e, bu Littlest Pet Shop Lıkır Lıkır Minişler serisini açacağım. E, bu arada kamera açısı çok kötü, bunun için özür dilerim. E, şu an e, şehir dışındayım. Onun için yanımda tripodum yok. E, her neyse, şimdi açmaya başlayacağım. Onun Ondan önce şöyle biraz kutuyu göstermek istiyorum. İçinden bir tane miniş, şapkası ve kıyafeti ve son olarak içeceği çıkıyor. Şurayı da bantlamışlar. Oradan açacağız şimdi. Böyle Littlest Pet Shop nokta com. Evet, hemen başlayalım. Çok uzatmayalım. <laughs> Daha önce gurme minişlerden almıştım. Konserve minişlerden. Bu sefer de bunları almayı seçtim. Açıkçası normalde en son çıkan, yani e, şanslı minişlerden alacaktım. Kura-, şanslı miniş kurabiyelerinden. Direkt şuradan şöyle açacaktım ama çıktı yani. Her neyse, burayı da açacağım yine de. Güzel. Evet, şimdi burada minişimiz var. Çok merak ediyorum. Bütün paketleri çıkartacağım. Ee, bir tane saçma sapan kağıdımız. Burada miniş mi var? Hayır, burada miniş yok. Burada minişimiz. Ben şu an hangi miniş olduğunu anladım bile. <laughs> Bir dakika, katalog da varmış. Kataloğu yeni fark ettim. Burada küçük bir kataloğumuz var. Açıkçası ben burada buradan hangi minişlerin çıkacağını biliyorum. Şöyle bir şekilde <laughs> direkt bize çıkacak olan miniş de buradaymış zaten, yani hiç sürpriz olamadı. Her neyse, zaten gerçi dokunduğumda anlamıştım yani, çaktırmayın. Her neyse, e, şimdi açalım. Koala miniş. Gerçekten çok beğendim. Şimdi burada küçük bir içeceğimiz var ve bu çok şirin. Evet arkadaşlar, az önce maalesef ki video durdu çünkü saklama alanım bitmiş. Bundan dolayı çok özür dilerim ve şu an odaklamıyor benim gıcık kameram. Hı, şimdi odakladım. Burada da minişimizin e, şapkası var. Şimdi size son olarak minişimizi açacağım. Açıkçası bu minişi çoğu kişide görüyordum ve çok beğenmiştim açıkçası koalayı. Evet, açtım. Ya şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar şirin. Bir de kıyafeti var. Gördüğünüz gibi kıyafetini de çıkartacağım. İyi. Ne kadar da inatçı. Gördüğünüz gibi burada minişimiz. Çok şirin. Şimdi ise ona kıyafetini giydireceğim. Bir dakika, giydirip geliyorum. Evet arkadaşlar, minişimiz böyle giydirdim. Kendisi çok güzel ve mor gözleri var. Çok tatlı bir koala. Yanından da şöyle gördüğünüz gibi küçük bir içecek çıkıyor. Gel, bu arada şu an elimde tuttuğum için çok titriyor. Elim, çok özür dilerim bunun için. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.